Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerle birlikte Twitch yayınlarında oldukça izlediğimiz, çok sorduğunuz Tuna Tavus var. Hoş geldin Tuna.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sizli bizi konuşuyor. Abi diyebilirsin Tuna.
Tamam abi, öyle konuşurum.
Evet Tuna, ilk soruyla başlayalım. Sen ne ayaksın? Ne yapıyorsun?
Abi ben powerlifting sporuyla uğraşıyorum.
Ne abi powerlifting sporu?
Powerlifting sporu üç harekette, yani squat, bench, deadlift hareketlerinde en yüksek ağırlığı kaldırdığınız bir spor. Tek tekrarda.
Yani gün, dünyanın en güçlü adamı falan mı olmaya çalışıyorsun? Öyle bir algım var.
Bir, daha farklı ama yani tam dünyanın en güçlü adamı da değil. Yani sadece üç hareket sınıflandırılmasında en güçlü olman gerekiyor powerlifting'de.
Bu Game of Thrones'ta var ya, Björk bir şey, bir herif var, yarma.
Ha, Hafthor, Hafthor.
Senden yarma olmasın ha.
O strongman yapıyor abi. Ben strongman nasıl yapayım Türkiye'de bu imkanlarda?
Ha, bira fıçısı falan atıyorsundur falan zannettim böyle havalara sağa sola.
Yok, onun için böyle şey lazım. Bahçe lazım, ekipman lazım ona göre. Yapamıyoruz öyle bir şey.
Az buçuk biliyoruz, internette gördük. Twitch, Twitch'te çok böyle dediler. Tuna Tavus'u izle falan filan. Damacayla yaptığın antrenmanları.
Onun ev antrenmanları.
Peki onu taşak geçmek için mi yaptın yoksa hakikaten böyle antrenman yapıyor musun cidden? Damacayı tutup böyle bekleyip.
Ya onu ben taşak geçmek için yapmadım. Cidden o antrenmanı yapıp hani...
Ama çok taşak geçtiler senden, <laughs> ne yapacağız?
Şimdi o video zaten biraz troll. Hani çok şey olarak, ciddiye alarak yapmadım.
Aha.
Bir de bu pandemi ilk başladığında geçen sene evde spor nasıl yapılır?
Hani evde spor nasıl yapılır aslında?
Hani spor salonuna gidemiyorsun, ekipman alacak paran yok. Al bir damacana yap en azından. Hiçbir şey yapmamandan iyi yani.
Evinde hayvan gibi su var senin.
Aynen. Ben çok su içiyorum. Vücudum
Ne kadar içiyorsun mesela? Günde ne kadar su içiyorsun?
günde on beş litre civarı içiyorum şu aralar.
Eh amına kodum. <laughs> Oha. Tuna, konsepti biliyorsun. Bu sohbetimizi ürün incelerken yapacağız aslında. Ben sana ilk ürününü veriyorum.
Abi ürünü ben bir acıktım aslında biraz da.
Buyur. Acıktım. Ha, yoldan geldi bu arada. Ne yersin?
Ne yesek? Ya şimdi ben bir ara öğün yapacağım. Benim ana öğünüm değil yani. Akşam falan da yerim. Hmm. Lahmacun falan olabilir. Yanında yine bir protein olan bir şey olabilir.
Tamam, kaç tane istiyorsun? Bu arada elindeki ürün ne? Aç bakalım bir kurcala. Bu arada sen...
Fat Magnet. Yemekleri daha sağlıklı yapıyormuş. Bakalım.
Evet. Senlik bir şey olabilir diye. Bak ne güzel kutu açıyor. Yarma. Bak.
Oba. Şimdi bir şey daha var.
Bak abi.
Bu zile benziyor tipi de biraz böyle.
O ne biliyor musun? Yemeklerde fazla yağ varsa abi topluyorsun bununla. Yemeğe fazla yağ attın mesela.
Çekiyor mu ya?
Evet. Yemeğin üzerine gezdiriyorsun. Aynen böyle fıt fıt oynatıyorsun.
Allah Allah.
Çekiyor. Lahmacun buldum bir yer. Kaç tane yiyorsun? Acılı mı acısız mı?
Acısız olsun abi, ben lahmacun sekiz tane yerim. Yanına bir de protein olarak tavuk şiş falan iki üç porsiyon söyleyebilirsin bana.
Bu nasıl yemek a**? Bu nasıl ara öğün ya? Tıklayamadım sekiz tane, dur. yüz, yüz lira lahmacun oldu zaten, dur. Tavuk şiş.
<laughs> Onu da iki porsiyon yerim ya.
Kaç porsiyon?
Çok yemeyeyim.
<laughs> Oğlum şaka gibi hakikaten.
Kaç kilosun ya bu arada?
Kaç kiloyum? yüz elli kiloyum şu anda. Yani yüz kırk sekiz falan olabilirim gerçi. Çok yemek yemedim birkaç gündür biraz. Geride kaldım makrolardan.
Bir şey soracağım ya. En çok sorulan soru ne biliyor musun? Tuna diyorlar ki kaç kilo sıçıyorsun? Onu söyle.
Ha, kaç kilo mu?
Kesin buna bakmışsındır şimdi. Delikanlı gibi burada birbirimizi kandırmayalım.
Abi nasıl? Hiç bakmadım ya.
Yeme beni. Yalan söyleme oğlum.
Yok abi hiç bakmadım valla.
Vallahi. Ayran içiyor mu? Ya da başka bir şey. Ayran
Olur. Ayran iki tane içerim ya.
iki tane ufak mı? Bir litreden iki tane mi?
Ya ayran çok içmeyeyim. Su içeyim beşlik.
<laughs> Yok amına koyayım.
Beşlik mi? Öyle bir sipariş litreden <laughs> söyleyelim bunu ama.
beş litrelik <laughs> istiyor. Dur suyu ayrı söyleriz o zaman. Beşlikle ya. Ayran litrelik var. İki tane söyleyeyim mi?
Olur abi içeriz ya.
Tavuk şiş iki. Ayran üç litre olmuş lan. Buraya doğru sor.
Kilo olarak hani çok ya, görüntüde yok ama fazla kilo rahatsız ediyor mu?
Ya şimdi kas kütlesi de olsa bu kilo, kilo yani bir yerde rahatsız ediyor tabii.
Sabah uçağa binememiş mesela. Almıyorlarmış neredeyse.
Ya uçakta harbiden neredeyse çift bilet isteyeceklerdi benden. <laughs> İşte o bir oturdum. Zaten bir omzum ve bacağım yanımdaki adamın üstünde. Adam şöyle bakıyor bana.
Bir bok da diyor tabii.
Bir şey de demedi, beni şikayet ettiler hosteslere.
Ne, nasıl şikayet etti bu adam? Yarma mı dedi? Ne dedi mesela?
Ya bu arkadaşı hani exit'e ya da business'a falan alabilirsin. Adam sığmadı buraya dedi yani.
Ha, tamam.
<laughs> Bayağı da medeni bir adamdı ya.
Yazık garip bir şey de demiyor işte.
Sıçtık demişti içinden. <laughs> Ben de istemem kendim gibi bir adam. Boyum da uzun benim. iki metre boyum. Hani sadece şey değil yani kilo olarak da değil. Boy kilo olduğu için uçaklar bayağı küçük geliyor bana.
Adamı mesela dönüş biletini direkt exit çıkışta verdiler.
Onu ayarladım aynen, exit aldım.
Bunu kullanır mısın peki?
Bunu kullanırım.
Yemek kendin yapıyor musun evde?
Annem yapıyor ya. Anneannem yapıyor.
Sen şimdi anneyle anneanneyle mi yaşıyorsun?
Ben aslında tek yaşıyorum.
Şu an evet.
Annemle, anneannemle altlı üstlü oturuyoruz biz.
Yakın.
Benim alt komşum annem.
Ha. Zaten o dam şeyi bırakırsan barı acaba kırılır mı lan tavan? Kaç kilo çekiyorsun mesela?
Yok abi hiç kırılmaz. Bir kere ama üç yüz elli biraz sert vurdum, duvar çatladı yani.
<laughs> Ama müteahhit düşmanı ama.
<laughs> Ama kırılmadı yani. <laughs>
Evet, ikinci ürün.
Hiç yanlışlıkla kırdığın bir şey oldu mu ya?
Ya oluyor öyle şeyler tabii canım. Kaç kere anahtarlar elimde kalıp duruyor bak. Arabayı çalıştıracağım. Takıyorum, çeviriyorum, araba anahtarı kırılıyor. Bu harbi diyorum, Insta'ya da kaç kere attım ya. Evin anahtarı aynı şey oldu. E, kapıların şeyleri, kolları falan elimde kalıp duruyor.
İkinci ürün. Ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Ofise gelen bir şey bu. Aç bakayım direkt. Neymiş? Oğlum nasıl açıyor ya?
Allah Allah.
Ne o?
Bu eyebrow şey, kaş şeyi, kaş düzeltici.
Kaş. Kaş vaksı.
Bunun, bunun içindeki ne? Ha, wax mı? Ha.
Bunu Şahin'e almışım. Şahin'e nasip olmadı bu.
<laughs>
E yenge de var. Yenge ne yapıyor? Yenge de sporcu herhalde. O, yeme lan yeme. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Yeme oğlum, belki kimyasaldır, yeme lan. Nasıl tadı?
Bir şey yok, böyle güzel bir tadı var ya.
Yenilebilir bir şey aldım, onu birazdan lahmacun gelsin ondan sonra şey yapacağım. O zaman dur, yemek gelsin, yemek yerken yapalım. Mukbang gibi olsun.
Tamam tamam.
Yaş kaç? Doğum tarihi?
doksan dokuzluyum.
doksan dokuzlu adam. Peki sen nasıl başladın buna? Yani bir gün dedin ki bakın beş yüz kilo kaldırayım dedin yani. Ne oldu yani? Spor yapıyordun da kazayla mı bir anda?
Ya ben herkes gibi biraz karı kız düşsün diye karın kası, vücut olsun.
Çok mu asosyaldin? Lisedeyken nasıl bir hayatın vardı?
Ben şişko gamer'dım ya, Razer Set. İlk çıkan Black Widow'ları alan adamdım ben. <laughs>
Var mı eski fotoğrafı? Atsana, onu da koyalım videoya.
Onları da atayım ben size.
Instagram'da var mı?
Instagram'da, şimdi Instagram'da zayıf halim var. Şişko halim.
Yok yok, eski böyle hani o ilk böyle sivilceli bilgisayar başından kalkmayan çocuk fotoğrafını at bana.
Onları atayım tamam, onlar yok hiçbir yerde.
Tamam tamam. E sonra ne oldu bir gün?
Bayağı ben tüm gün oyun oynuyordum.
Bir gün dedin karı lazım deyip kasayı alıp böyle yere vurdu.
<laughs> Ya bir gün abi annemler yok tamam mı?
<laughs> Karı kız.
Şehir dışındalar. Ben de lise ikideyim. Klasik alışverişimi yapıyorum. Bana para bırakmışlar. İşte Migros'a gittim aldım klasik abur cuburlar. Bayağı yığdım abur cuburları. Dondurmalar, çikolatalar falan. Oturup onları yiyorum klasik. Lan dedim bu böyle olmayacak.
Bir anda aydınma mı geldi yani? Bir anda mı aydın?
Ben bir anda harbiden bir anda aydım ya. Böyle olmayacak bu dedim. Ben böyle mutlu değilim de artık oyunlar da sıkıyordu. Aynı oyunları oyna oyna oyna. Rekabetçi de mesela C S'de bende öfke sıkıntısı var birazcık. Aşırı sinirim ya. Kaç tane klavye kapı parçaladım evde yani. Delirip modem parçaladım.
Modemden ne istiyorsun?
Takıma Rus geliyor mesela. Bunlara hiç artık girmiyor.
<laughs> Türk Telekom ne yapacak?
<laughs>
<laughs> Zaten altyapısı yok.
Hani benim sinirime de iyi gelmiyordu bu oyun oynamak, şey yapmak, asosyal olmak falan.
Maddi olarak göçertiyordu seni.
Ya aynen. Düşündüm en mutsuz olduğum konu neydi o zaman lisede? Vücudumdu yani. Vücudumu değiştirerek belki hayatımı daha güzel bir hale getirebilirim diye düşündüm.
Kaç yaşındaydın bu düşünceye sahip olduğunda?
on beş yaşındaydım.
Yalan ama.
Vallahi.
Vallahi oğlum adam yirmi iki yaşında.
<laughs>
Böyle düşünen insan mı var mı?
yirmi, ya onu diyorum yani aslında çok mantıklı bir ayma. Yani o gün abur cubur alacağını ya ulan hazır annemler diyor ki bir otuz bir çekeyim dese bitti bütün hikaye. <laughs>
Ya ben yine oyun oynadım aslında bak. Bu düşünceyi şey yaptıktan sonra yine oyun oynadım. Tüm gün aç kalarak oynadım ben bu oyunu. Aylarca böyle aylarca aç kalarak. Bütün gün açtım. Günde bir öğün falan yiyordum. Ben zaten bu şekilde bir beş ayda kırk kilo falan verdim. Hiç yemeyerek.
Sen kaç kiloydun ya on beş yaşındaki?
Abi ben kaç kiloydum? Yine boyum iki metreydi. Ee, yüz elli altı kiloydum. Ama full yağydım o zaman yani aynen.
Yani göbekliydin ya, ya şişmandın.
Tabii tabii aynen. Bu şekilde sonra biraz zayıflayınca benim motivasyonum da yerine geldi. Ben dışarı çıkmaya başladım işte. Yurt dışına tatile gittim, İspanya falan. Orada gezince biraz böyle ortamlar falan.
Aa,
İyice motive oldum. Ben bayağı kilo verdim. seksen sekiz kiloya düştüm. Ee, on ay içinde verdim bu kiloyu.
nasıl bir karı kız hırsıysa yemin ediyorum yani. seksen sekiz yarı yere gitmiş oğlum.
Ben bayağı inceldim artık, şöyle diyeyim sana, anoreksik şeye gidiyordum. Açlıktan ağzım buram buram kokuyordu. Midem falan bulanıyordu. Gözlerim kararıyordu yani açlıktan artık.
Peki bu sporu nerede araştırıp mı buldun bu sporu yoksa hani
Yok yok, ben işte böyle çok zayıflayınca biraz dedim şimdi çok zayıf olduk.
spor yapayım, kas yapayım dedin?
Biraz kol mol bir şeyler olsun yani. Başladım bir spor salonuna. Güçlü olmayı sevdiğimi fark ettim. Sonra baktım biraz sporun içinde hani böyle üç dört ay salona gittikten sonra fark ettim. Böyle güç üstüne olan bir spor var. Hani YouTube videolarında falan karşıma çıktı. Bu spora merak sardım. Salonda artık hani bu sporun antrenmanlarını yapmaya başladım. Böyle böyle buralara geldik.
Vallahi helal olsun. Tebrik ederim. Şu an peki bir üniversite falan filan takılıyor musun yoksa hiç gitmiyor musun?
Ya Ankara Üniversitesi'nde okuyorum ben. İspanyol Dil Edebiyatı okuyorum.
Ay nasıl İspanya'da nasıl bir tatil yaptıysa adam İspanya zehirlemiş.
Abi bir şey diyeyim mi? Harbi öyle oldu ya. İspanya'ya gittikten sonra ben İspanyolcaya çok motive oldum. Benim İngilizcem iyi zaten. Baktım şöyle en çok konuşulan diller. İşte Çince var, İspanyolca var. İspanyolca olsun dedim.
Yani Çince zor zaten, İspanyolca zor.
<laughs>
Yemek geldi, yemek yerken sohbet edelim.
Oh oh oh.
Oğlum adamlar dört beş kişi yer herhalde falan diye göndermiş.
Lahmacun güzel, diri duruyor ya.
Sen rahat rahat ye. Yedikten sonra devam ederiz.
Biraz sıcak ama.
Kaç tanesini bir arada yiyor?
Lahmacunu bitirdim.
Kaç tanesini bir arada yedi lan?
Bayağı iyiymiş ya.
Ben de mi?
Hı hı.
Ankara'da lahmacun ne kadar ya?
Ben geçen bir yerde yedim on iki buçuk liraya. Ortalama bir yer yani.
Abi lahmacunun bu kadar olmaması gerekiyor amına koyayım yani. Acı biber yemedin herhalde sen değil mi?
Yok abi, ben acı beni çok sinirlendiriyor. Bayağı kötü oluyorum böyle. Çok gıcık ediyor benim acı.
Nasıl bünye amına koyayım? Bu arada ben de yemek yemedim. Bayağı mukbang yapıyoruz şu anda. Ee, anlat bakayım, sen şimdi online ders de veriyorsun değil mi? Bu sporu yapacak ya. Daha doğrusu yapmaya başlamış belli bir yere gelmiş insanlara.
Aynen öyle, belli bir seviyede olan, biraz bilen
Peki öğrencilerin var mı?
var var, birkaç tane var.
Ne aşamadılar?
Gelişiyorlar ya.
Peki bu işten para kazanılıyor mu? Hani bu işi yapacaksın eyvallah da para kazanıyor musun bu işten?
YouTube işine girmezsen ya da işte bu tarz sponsorların olmazsa, bilmem ne olmazsa sadece powerlifting yaparak para kazanamazsın.
Peki ne yapacaksın?
Ya bu sporda iyiysen kendini işte YouTube'da öne çıkarabilirsin. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor ya.
<clears throat> Yandım ama evinin bahçesini kim bu nasıl biber ya? Of.
Acı çok kötü.
Sinirlendi mi? Bayılttı bu. Böyle bir, böyle bir acı yok yalnız. Bu lahmacun da bu atılmaz.
Bunlar çok zevkli. Bunları yemek çok güzel. Yemeğin, yemenin zevkli olmadığı şeyler tavuk, pilav, yumurta. Bunlardan nefret ediyorum artık.
Günde kaç tane tavuk yiyorsun?
Günde bir kilo civarı yiyorum. Bir gün dokuz yüz gram, bir gün bir kilo yüz gram. Ortalama bir kilo yani.
Ne yiyorsun mesela? Bir gün standart bir gün.
Sabah on yumurtalı omlet.
Tamam.
Yanına sekiz tane tost, içinde kaşar, hindi füme falan.
sekiz tane tost.
Aynen. Yanına bitter çikolata bir paket böyle ya da iki paket. İşte Ee, C vitamini, yine, yine haplar şeyler, multivitamin destekleri falan.
Hı hı.
Ee, yemek bitiyor, üstüne iki üç litre civarı süt içiyorum.
Süt.
Aynen. Sonra yulaf yiyorum. Yulaflı müsli karıştırıyorum. Cornflakes falan. O tarz yiyorum.
Ayda kaç para gidiyor ya senin yemeğe? Hiç hesap yaptın mı?
Ama aşağı yukarı üç dört binden fazla gidiyordu. O civarlar falandır yani.
Üf.
Hani dışarıda yediklerim hariç bu. E sadece mutfak alışverişi dört bin civarı vardır ya.
Tabii. Eve yaptın.
Hani benim bütün bütçem bu.
Yani şu sporu Amerika'da yapsan günde bir kilo kırmızı et yesen çok daha ucuza göre.
Ya Amerika'da olsak, Amerika'da olsak ben deli gelişirim ya.
Hani birim paraya göre.
Her gün tavuk yiyen adamla her gün kırmızı et yiyen adamın gücü bir olmaz ki. Ben şu anki halimden çok daha iyi olacağıma eminim o şekilde.
Yani.
İmkanlar çünkü orada daha iyi.
Coğrafya. Bak bir ürün daha vereyim. Yemek yerken iyi gider bu.
Ne abi?
Aç bakayım bunu da. Bir elini aç. Böyle zarfta geliyor. Kapalı.
Bu neymiş böyle garip bir şey. Şu lahmacun yanına elim kayıyor. Çilek öpücüğü.
Göster bakayım Gökalp'e.
Ha? Şöyle.
Bu ne ya öyle?
Ne olduğunu tahmin et.
Su bazlı vücut yağı. Cildimi nemlendirip elastikiyetini arttırıyormuş. Bakım yapıyormuş.
O yeni, yenilebilir masaj yağı.
<laughs> Yenilebilir mi? Abi bu çok hayırlı işler için kullanılmıyor gibi.
Zaten erotik shop'tan aldık. <laughs> Linki var açıklama kısmında.
Yenil, yeniliyor mu bu yani? Hiçbir zarar yok mu?
Yenilebilir diyor. Bilmiyorum. Bak, bakalım tadına. Ben de bakayım.
Bakalım.
Ben de merak ettim. Kaç gündür burada duruyor.
Çilekliymiş.
Sana kısmet.
İçinde ne varmış? İnşallah kanserojen değildir. Şöyle biraz dökelim bakalım ya.
Oğlum bir parçası ziyan olmasın.
Bu masaj yapılıyor bunda değil mi şimdi?
<clears throat> Evet evet masaj yapılıyor.
Bakalım. Oh.
Ne yaptın oğlum? Dur.
Çilekli lahmacun yiyelim ya. Kalın nasıl?
Şu an var ya. Nasıl tadı, tatlı mı?
Tatlı ama lahmacunla garip bir güzel uyumlu oldular ya.
Harbi mi?
Aşırı iyi abi, kesin dene.
İnsan üstünde denenir mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle porno film bile yok. Bakayım. <laughs> Şu an ilk defa <laughs> kombine.
İnsan üstünde denenir.
İnsan üstünde denenirmiş bak, onayladı.
Giderken götür bari.
Ben bunu götüreyim giderken.
Bakayım ver tadı, merak ettim tadını ya. Versene şunu.
Bak abi sana.
Şu an olaylar çok değişti.
Ben olaylar karışmadan gidiyorum.
Fang Chung. Oil of Secret.
Ya bunun bir sebebi var da ben anlatamayacağım şimdi.
Ya iş için işte ya. Yani.
Hani bunun yenilmeyen versiyonu da var çünkü.
Isıtsın, damarları genişletsin. <laughs>
<laughs> Bunda götünü s**tiren var ya. <laughs> Daha ne diyelim bakayım. Daha böyle illa bunu mu söyleyelim? Merak eden varsa. Ürün gayet gizlilik olarak geliyor bu arada. Çok gizli bir şekilde geliyor. Kargosu gizliydi.
Ha, ha. Oh.
Sen yiyeceksen yemeğini ye. Rahat rahat. Çekime sonra devam edelim. Toplayalım buraları.
Olur abi, zaten benim de bitti sayılır, az kaldı ya.
Daha tavuk var oğlum, iki porsiyon.
Az kaldı işte, bitiririm hemen ya.
Tuna peki evde spor yapıyorsun ya mesela. Hangi spor salonuna gidiyordun mesela sen? Ya da hangi spor salonuna gidiyorsun?
Abi ben full evdeyim. Bir spor salonuna gidemiyorum artık.
Niye?
Ya beni spor salonları artık kabul etmiyor.
Ne yaptın oğlum?
Ya ağırlıklar çok fazla olduğu için benim kaldırdığım ekipmanlara zarar geldi. Barlar yamuldu, demir işte. Bu tarz kural ihlalleri yapmışım. Ama öyleymiş.
Barı yamultmak kural ihlali mi?
Ben de biliyorum. Ya, abi yazmıyordu ki orada mesela kilo sınırı yazmıyordu.
Yamulmayanı alsalarmış oğlum.
Bir şey yazmıyordu. Mesela ben salondaki bütün ağırlıkları topluyorum işte. üç yüz elli üç yüz altmış kilo taktım bara. yirmi dakika on beş dakika dinleniyorum mesela. Millet beni şikayet ediyormuş. Bu adam bütün ağırlıkları toplayıp dinleniyor sürekli. Bize ağırlık... Ağırlık da var bu arada yani. Olmadı. Millet çekemediğinden. Ya biraz mesela bağırıyorum. Basarken bazen sinir geliyor.
<laughs> Bir bağır mesela.
Nasıl mesela?
<laughs> Kaldı öyle.
Bağırayım mı? Bağırayım mı?
<laughs> Bağır bakayım.
<laughs> Sıçtık ya.
E yani affedersin ben de istemem. <laughs> Spor salonu benim olsa ben de istemem.
<laughs>
Bu arada hangi spor salonundan kovuldun?
Abi McFit'ten kovuldum. FitLab'dan kovuldum.
Bütün zincir mağazalardan <laughs> diyorsun yavaş.
Zincirlerden atıldık ya.
Seni şikayet eden çok anladığım kadarıyla.
Şikayet eden çok beni o mesela bu ama benim suçum değil bak, anlatacağım olayı dinle. Ben ağırlık çalışıyorum. Deadlift yapıyorum. Yan tarafta yoga var abi. Açık alanda spor salonunda yoga mı yapılır? Yogacılar anket toplamışlar. Beni şikayet etmiş kadınlar ya.
İmza medeni yapıp imza toplamış.
<laughs>
Tabii tabii canım, imza toplamışlar. Bu benim suçum değil bak.
Change org amına koyayım.
Yoga yapacaksan sen bir spor salonunda bunu kapalı alanda, ağırlık alanından uzak bir yere koyarsın. Dibine yapmazsın açık.
Tabii sessiz sessiz bir yerde yaparsın yani.
Tabii canım, sadece ben değil, başkası bağırsa bağırıyorlar McFit'te, bodyciler falan. Uuu uuu falan. Bunlar da rahatsız eder. Günah keçisi ben oldum.
Bak lan en iri sensin.
Ya şimdi abi şöyle bir durum var bak, ben cidden tamam powerlifting böyle commercial, yani herkese açık spor salonlarına uygun bir spor değil. Ben bunu kabul ediyorum. Ama yapacak başka bir yer yoktu bu sporu yani.
Yani.
Yok yani Türkiye'de bak kaç tane powerlifting salonu var? İki tane var şu an ya.
Vallahi işin zor.
Bu kararı sana nasıl tebliğ ettiler? Nasıl açıkladılar?
Abi bu yogacıların imza topladığı gün uyarı maili geldi. Sonra mail falan gelmedi. Ben bir gün McFit'e girdim, tamam mı? Motiveyim böyle, bench atacağım işte. O gün de iki yüze üç atacağım böyle. Bayağı motiveyim, girdim salona. Isınmaya gideceğim çantayla. Bir anda müdür geldi önüme. Tunacığım bir odama gelir misin dedi. Geleyim abi dedim. İşte biz senin üyeliğini sonlandırdık. Hani buraya gelmesen artık iyi olur falan.
Paranı iade ettiler mi?
Ettiler ettiler. Şimdi aylık üyeliğimdi zaten benim. altmış lira mı ne? Ayın kalanı zaten. Onu verdiler. Tamam eyvallah dedim. Bari dedim gelmişim buraya kadar ısın, ısınacağım. Ben çatayım da gideyim <laughs> dedim.
<laughs>
Yok dediler, çık dediler. <laughs> Ben de çıktım gittim, ne yapacağım <laughs> orada?
Sağda.
Bari onu atsaydım ya. İnsafsız mısınız?
İçinde kalmış adamın ya.
Deadlift de değil, bench atacaktım abi.
Ben çatmak ne oğlum? Ben hiç bilmiyorum şimdi. Ben çatmak ne oluyor? Mesela göğüs.
Ben şey ya, sehpaya yatıp göğüs hareketi var ya, bench press abi.
Ha tamam.
O basit yani. Onda öyle bağırmalar, tokatlar o kadar olmuyor yani.
Tokatlama falan da vardı demek ki. Sen kendine falan da vuruyordun Mac'te.
Aynen, ondan da uyarı yedim ben hatta. Abi ben şimdi setten önce bazen tokat yapıştırıyorum.
Niye?
Açsın diye, sinirlendirsin beni diye. Mesela bir ara acı yiyordum. Acı biber yiyip sete giriyordum. Bir sürü şey denedim sinirim artsın diye.
Ben adamlara hak verdim ki ama.
<laughs> Yarma gelip kendini tokat. <laughs> Bir de bağırıyor yok acılara.
Neyse müdür var. <laughs> Şey dedi.
Ondan sonra al, al, al altmış lirayı siktir.
Tunacım dedi. Ya bak dedi, seni şikayet ettiler. Kendine vuruyormuşsun. Bari dedi kimsenin görmediği bir yerde vur kendine.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyordum, şey yapıyordum. Tam makine vardı böyle, arkasına giriyordum o makinenin. Orada böyle tokatla vurup vurup <laughs> koşarak gidiyordum ağırlığa.
Çabuk çabuk. Ondan sonra bekle, olimpiyatlara gelecek bu spor.
Ben de üzülmüştüm spordan kovuldu diye. <laughs>
<laughs>
Valla yani alsınlar diyeceğim de insan <laughs> dilim varmıyor. Of. Peki şey oluyor mu yolda mesela Ankara'da arkadaşın arabada gidiyorsun, arkadan biri korna çalıyor, el kol yapıyor. Arabada indiğiniz oldu mu? Oluyor mu hiç?
Yok abi, hani trafikle uğraşılmaz ya.
Ankara'da çünkü çok var ya.
Trafikte hani her, her şey çıkabilir yani. Şimdi ne uğraşacağım trafikteki adamla?
Yani.
Oldu mu arabadan indiğim? Bir kere oldu. Onda da adam geri bindi arabaya beni görünce.
<laughs> Normal.
Ama öyle sürekli yaptığım bir şey değil. Onda da artık şey olmuştu. Ben park edeceğim. Dörtlüyü yakmışım, bekliyorum. Zart diye girdi benim gireceğim yere adam.
Aa, sen de arabayı
Ben de kafayı yedim orada. İndim arabadan. <laughs>
çık çıkarttım adamı geri.
Adam çıktı hemen beni görünce.
<laughs> Nasıl görmez?
Pardon dedi, görmedim, kusura bakma dedi.
Dört yakmışım bekliyorum orada.
Yoksa öyle trafikte inmek falan çok mantıklı şeyler değil. Herkes her şey çıkabilir.
Yok değil. Aynen öyle. Ürün incelemesine geçiyoruz şimdi abi. Fazla böyle goy goy yaptık. Bir tane iki tane böyle hani hakikaten merak ettiğimiz. Mesela bir tane şu. Al bakayım. Kamerada göster.
Kameraya gösterelim. El ısıtıcılı powerbank.
Evet.
Bakalım, açalım.
Çok saçma geldi bana. Ben bunu bu yüzden aldım.
El ısıtıcılı powerbank.
Evet.
Ben şarj, telefonumu şarj ederken elimi mi ısıtacağım?
Ürün bu. Elini ısıtıyor abi.
Allah Allah. Isıtmıyor.
Dur oğlum. Ali ateş mi yaktın?
<laughs>
Telefon şarj olurken işte hani soğuk günlerde ne bileyim işte dışarıda çalışan bir görevlisin vesaire. Çinlilerin, Japonların öyle.
Allah Allah.
Japonların Çin malı zaten de.
Ne? altmış oldu şu an.
E alta basınca işin rengi de değişiyor bu arada.
Bakalım.
Bas mesela beyaza geçiyor, maviye geçiyor.
Mavi oldu. Ha.
Yani birkaç renk yanıyor.
Abi çok saçma bir şey değil mi ya?
Bana saçma geldiği için aldım zaten. Şekilli. O zaman bence videonun böyle en hani alınıp kullanabilecek tek <laughs> aleti var. Şöyle bir alet var. Buna bak abi. Bu normal e, bir ne diyeyim taşınabilir Bluetooth'lu hoparlör. Ufak biraz da böyle e, şekilli ekstra özellikleri de var. Ben zaten kutusunu alıp senden üstündekileri okuyacağım.
Hmm.
Normal aç, test et. Fiyatına bakacağım, güncel fiyatına.
Hemen bakalım kutusundan. Güzel şekil paketlemişler ya. Ambalajı falan da şekil.
Şu ufak kutunun içinden ne çıkıyor?
Bunun içinden bu şey ya.
Çart çurt. Kablo gelmedi mi? Kablosu çıkmadı mı içinden?
Aynen kablosu varmış. Bir şey daha mı var? Hayır. Bunu böyle Apple gibi yapmışlar bak. Böyle basic şeyli.
Aynen.
<laughs> Ona benzetmişler.
Boyutunu kimse anlamayacak ki onun şimdi ama.
Boyutu abi. <laughs> Oo, açılış falan bayağı iyi. Şekil veriyor.
Bu arada Soundcore Motion B diye geçiyor elindeki ürün. Küçük bir hoparlör.
Şu etin yağlarını ayıran alet de alınır ya. Onu sporcu alır aslında. İşe yarıyorsa. Et ma- yağ magneti vardı ya.
En başta.
O da iyi yani.
Yani kullanım. Bir de çok ucuz o, biliyor musun? on lira mı öyle bir şey. Bir tane açalım şimdi.
Bakalım abi şöyle koyalım. Güzel. Bunu böyle tam böyle sahile alacaksın. Sahilde böyle ortam yapacaksın.
Sen yaparsın da biz yapamayız amına koyayım.
Nasıl sesi?
Ha?
Yani.
Biz onunla sahile insek sik olmaz da sen insen bir şey olur belki.
<laughs> Mısırcı sanarlar bize ama. <laughs> Mısır satmaya gelmiş sanarlar beni amına.
<laughs> Zabıta gelir. <laughs> Abi basları çok iyi.
Nasıl sesi?
Ben J B L kullanıyorum evde.
Aha.
Mesela J B L'in tizleri iyi yani ama mesela bu bas olarak daha iyi hissettiriyor.
O yeni
Yani abi yedi yüz lirası vardır ya yine.
Kaç paradır sence peki bu? iki yüz elli ya da iki yüz doksan lira mı ne?
E, çok iyiymiş, bayağı uygun.
Aynen.
Neyse ya, tabii tabii çok iyi ya.
Fiyatına göre bence ideal. Bir tek tasarımında eşek gibi Soundcore'u önüne yazmasalarmış. Malzeme kalitesi nasıl, hiç dokunmadım bile ben.
Güzel böyle mat.
Arkasında bas şeyi var gibi böyle bir şey bırakmışlar, boşluk bırakmışlar.
Şu boşluğu mu diyorsun?
Aynen.
Bir logoyu al koymuşlar buraya. Mat böyle güzel.
Beğendiğin ürün neydi? Yağ toplayıcı.
Şimdi burada ben ayırdım bak abi. Yağ toplayıcı güzel.
Tamam, yağ toplayıcı giderken götüreceğim ama
Hoparlör zaten gayet iyi. Hiçbir şey yok. Çok iyi fiyat performans.
yenilebilir yağ da götür giderken.
Onu ama ben yol bag şey aldım. El bagajını almayabilirdim ama.
Sür git direkt.
Onu direkt ben
<laughs> Aynen, direkt böyle pehlivan gibi <laughs> bir anda havalimanında yağ, yağ.
ondan gitmeden ben şöyle biraz içeyim bari boşa gitmesin. O kadar gelmişiz buraya.
Kimyasaldır bir şeydir.
Biraz bir yudum alayım. Açar ya. Oh! Çok iyi. Çilekli.
Vallahi kalktı midem.
<laughs>
<laughs> İyi o zaman, sağ olasın geldiğin için.
Siz de sağ olun beni ağırladığınız için.
YouTube kanalına videolar çekecek misin? Var mı içerik üretme fikrin var mı?
Aynen aynen. Metamorfoz kanalı benim Cenk'le ortak kanalım. Oraya video atıyoruz beraber ya.
Kendi kanalına atıyor musun? Evde böyle yine spor.
Yok, her şeyi Metamorfoz'a atıyorum. Bizim ortak kanalımız. Cenk benim çok yakın arkadaşım.
Cenk dediğin?
Cenk Koçak. O şu an Türkiye'de bu sporu yapan en iyi adam.
Doğru doğru tamam.
Daha ötesi yok yani o adamın tabii. Bana mesela bildiğim çoğu şeyi de o öğretmiştir bu sporda. Benim gelişmemde çok büyük faydası olmuştur.
Niye o zaman kanal linki açıklama kısmında var. Oradan bakabilirsiniz eğer takip edeceksiniz de. Evet, böyle sıradaki konu kim olsun, kimler gelsin söyleyebilirsiniz. Twitch'ten yine takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. On gibi dikmiş oraya bak, ben beyaz <laughs> duruyordum. <laughs> Şu yağ şeyi. Hadi görüşürüz.